İçerisinde 1080 pikselde akıcı oyun deneyimini sunan GTX 1050 bulunurken klavyesinde bile SteelSeries'in imzasını görebiliyoruz ve bu klavye bize RGB özelliğini sunabiliyor. Peki bu ne derseniz, o da MSI'nin GE62 yeni nesilde Apache Pro isimli oldukça güçlü bir oyuncu notebook'u karşımızda ve Intel'in 7. nesil işlemcisi burada bulunuyor. Şimdi gelin bu canavara yakından bir bakalım.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusunda MSI'nin yepyeni bir oyuncu notebook'u GTX 1050 içerisinde barındıran ve işlemci tarafında ise Intel'in 7700 HQ gibi çok güçlü bir mobil işlemciyi üzerinde bize sunan MSI'nin GE62 7RD Apache Pro. Abi isminiz çok uzun sizin ya. MSI daha böyle bir minimal boyutlara indirmeyi seviyor oyuncu notebooklarını ama burada bizim alıştığımız standart 15.6 inç karşımıza geliyor ve bu cihaz hakkında zaten bol bol notlarda tuttum dostlar. Şimdi incelemeden ziyade bu notebook üzerinde edinmiş olduğum deneyimlerim ve bu sistemin özelliklerini size paylaşacağım dostlar. Şimdi gelin cihazın tasarımından biraz bahsedelim. Kapağımızı kapattık ve karşımıza alüminyum bir gövde ve siyah fırçalı bir metal karşımıza geliyor. Çok tatlı bir görünüm var. Şimdi kapağımızı şöyle açıyoruz ve MSI standart hoş havasını burada da bize sunuyor. Açalım. Gördüğünüz gibi burada MSI'nin logosu aydınlatmalı ve çok tatlı bir görünüm bize sunduğunu söyleyebilirim dostlar. Şurada girinti ve çıkıntıları görebiliyorsunuz. Tasarım oldukça hoş. Ve alt kısımda ise çok güzel bir Apache ve kırmızı böyle şeritler konulmuş, tatlı durmuş. Ve burada bir havalandırma ve burada bir havalandırma çıkışımız var. Soğutmayı buradan yapıyor. Bunlar hakkında konuşacağız ve gelin şimdi cihazın giriş çıkış birimlerinde neler varmış bunlara bakalım biraz. Şimdi cihazın dostlar bize bakan sol tarafında bir tane Ethernet portumuzu, USB 3.0 portunu, yan kısımda ise HDMI çıkışımız ve onun bir yanında ise DisplayPort desteğini burada görebiliyoruz. Yine buradan görüntü çıkışı alabiliyorsunuz ve bir yan kısımda ise USB 3.0 portu bize burada göz kırpıyor dostlar ve cihaz üzerine gelen bir güzellik ise cihaz üzerinde USB 3.1 Gen 2 portu Type-C olarak bizim karşımıza geliyor ve Buradaki bu portun bulunması da büyük bir artı ve yan kısımda ise yine cihazın kendi üzerinde bulunan ses teknolojisine ait mikrofon ve kulaklık giriş çıkışları bulunuyor. Bir yan kısma geldiğimiz zaman dostlar burada güç girişi, kart okuyucumuzu ve USB 2.0 girişi burada bulunuyor ve cihazın üzerine bir de DVD sürücü geliyor ama kapattık ya açılmıyor, bir dakika dur. Açmasam olmaz. Metal bir yapıya sahip olmasına rağmen ağırlığı 2.4 kilogram ve taşıma anlamında gayet makul ve iyi bir ağırlık olduğunu söyleyebilirim dostlar. Daha ince olmasını isteriz, daha hafif olmasını isteriz ama bu özelliklerde 15.6 inç ve özellikle DVD sürücünün bulunduğu bu sistemde bu kalınlık, bu ağırlık normal. Dostlar şimdi kapağımızı kaldırdık ya, işte bizi asıl manzara burada karşılıyor. Şimdi bu cihazın en keyifli kısmı burası aslında ve klavye alanı. Klavye alanı tam anlamıyla SteelSeries'in imzası bulunan çok tatlı bir klavye olmuş. Buradan MSI'yi tebrik etmek lazım. Çok güzel iş ortaklarıyla çalışıyor MSI. İşte MSI'nin sevdiğim kısmı burası ve SteelSeries mekanik değil ama o kadar tatlı bir klavye yapmış ki diğer kullanmış olduğunuz klavyelerden bambaşka bir hissiyatı var. Gayet tok, gayet güzel, hissedilebilir bir basım bize sunuyor ve elinizi çok zorlamıyorsunuz. Oldukça keyifli ve bu alanı yani kendi MSI'nin Dragon Center aracıyla birlikte dostlar RGB anlamında istediğinizi yaptırabiliyorsunuz. İstediğiniz efekti, nefes alma, verme veya burada bölümler olarak ayrılmış bu ışıklandırma bir bölüme kırmızı, bir bölüme mavi, bir bölüme yeşil veya bir farklı şekilde renkleri dizip klavyenizi istediğiniz şekilde özelleştirebiliyorsunuz. RGB'yi burada kullanması MSI'nin hoş olmuş. Buradan bir artımızı ekliyoruz. Ve buradaki mouse kısmı ise özellikle söylemek istiyorum. Mouse kısmında fırçalı bir hissiyat kullanılmış ve bu hissiyat oldukça başarılı. Eliniz dostlar takılmıyor. Gayet akıyor yani burada mouse'u kullandığınız zaman akıyor. Oldukça keyifli bir de mouse kullanımı olduğunu söylemek gerekiyor ama bu bir oyuncu notebook'u. Buna en yakışacak şey haricen bir mouse almanız daha keyifli olur. Tabi bunu oyun oynayamayız ama günlük gezinimlerinizde sizi kurtarabilir. Lakin şimdi gelin cihazın buralarını geçelim. En keyifli kısmı tabii ki de teknik özellikler ve bizi neler karşılıyor bunlara bakalım. Şimdi dostlar bu cihaz hakkında ben size oyun performansı şöyle böyle demeyeceğim. Birazdan bununla gireceğiz, cayır cayır oyun oynayacağız. Ama ondan öncesinde gelin bu sistemde bizi ne gibi özellikler karşılıyor bunlara bakalım. Şimdi cihazın kalbinde işlemci olarak Intel'in mobil tarafta en güçlü oyun için üretilmiş işlemcisi olan 7700 HQ bulunuyor ve oldukça performanslı bir işlemci. Öyle ki bu işlemciyle oyun oynamayın, gidin render alın. İşte render işinizde rahatlıkla yapabilecek 4 çekirdekli ve Hyper Threading teknolojisiyle birlikte 8 olarak çalışacak çok keyifli bir işlemci bu sistemde bulunuyor dostlar.
Cihazın RAM tarafına geldiğimizde yani Apache Pro'da 16 GB'lık 2400 MHz'lik DDR4 RAM bulunuyor ve günlük işlerinizi bırakın oyun performansı yeni çıkacak oyunlarda da bu RAM size fazlasıyla yetecektir, fazlasıyla sisteminizi doyuracaktır. Ekran kartı bu sistemin en can alıcı noktası. Bu sistemde dostlar GTX 1050 kullanılmışlar. Bildiğiniz hani Nvidia'nın gidip dışarıdan marketten alacağınız GTX 1050 GPU'sunu mobil değil bu cihaz kalbine gömmüşler. Cihazın SSD kısmı ise en can alıcı nokta ki bu cihazda kullanılan SSD'yi ben çok seviyorum. PCI Express SSD kullanılıyor. Bu sayede dostlar 2200 MB'lık okumaları bu sistem size sunabiliyor. Ve bu rakam gerçekten de mükemmel. Sistemin açılışı, oyunlarda yükleniş ekranı olsun, programları kullanmak, edit yapmak, düzenlemek çok keyifli bir hale gelebiliyor ve sistemdeki SSD'miz 256 GB'lık SSD ve depolama amacıyla da 1 TB'lık 7200 RPM hızında dönen hard diski de MSI bu notebook'unda koymayı eksik etmemiş. Şimdi dostlar MSI bu cihazın sonuna boşuna Pro ismini koymamış. Bu cihaz üzerinde ses teknolojisi olarak da 4+1 diyebileceğimiz dostlar Dynaudio isimli ses teknolojisi bulunuyor. Zaten bu ses teknolojisini hemen hemen herkes biliyor. Çok keyifli, çok dolgun ve çok tatlı bir de ses deneyimi olduğunu söyleyebilirim ve alt kısımda o 4+1 dedik ki o bir kısmı dediğimiz dostlar alt alanda da 3 wattlık bir tane woofer bulunuyor. Bu sayede sistemden alttan yayılan çok tok ve hoş bir sesi Apache Pro bize sunabiliyor. Tabi Apache Pro ile uzun süre vakitler geçireceğiz, oyun oynayacağız. Peki ekranımız nasıl derseniz karşımızda 1080 pikselde IPS bir ekran geliyor ve bu ekran 15.6 inç boyutunda. Ekranın bize sunmuş olduğu görseller, yan kısımdan bakmak, üstten bakmak, alttan bakmak oldukça keyifli. Çünkü cihaz IPS olduğu için bozulma, renklerde bir kayıp veya renklerin solması gibi TN panele oranla o olumsuz durum IPS'de yok. Yani bunu alıyorsunuz, açıyorsunuz, takır takır kullanıp o görseli size bu sistem yaşatabiliyor. Şimdi gelin Apache Pro'nun bize sunmuş olduğu oyun performansına yakından bakalım. Şu canavarı biraz öttürelim dostlar. Evet, şimdi ise notebook'umuzun oyun testindeyiz ve hemen sol üst köşede FPS değerimizi görebiliyorsunuz. Afterburner programı çalışmadığı için dostlar sıcaklık değerlerini şu anda gösteremiyorum. Sadece farklı bir FPS sayıcıyla FPS değerini gösterebiliyorum ve şu anda 45, 44, 43 gibi FPS değerlerini görebiliyorum. Peki bunu hangi grafik ayarına alıyoruz bir bakalım. Buradan ayarlara girdiğimiz zaman bizi 1080 piksel çözünürlük ve ultra grafik ayarlarında bizi sistem şu anda 42 FPS, 41 FPS gibi değerler ile karşılayabiliyor. Birazcık kalabalığa girelim, savaş alanına girelim. Bakalım bu FPS değeri nasıl dalgalanacak, bunlara bakalım. Şöyle hızlıca bir ilerleyelim dostlar.
Notebook'umuzun üzerinde ayrıyetten internet kontrolcüsü olarak da Killer E2500 isimli bir tane de internet kontrolcüsü bulunuyor. Atıyorum Battlefield 1'i online oynayacaksınız. Bu sizin ping seviyenizi düşürmenize imkan tanıyan oldukça oyuncular için önemli bir kontrolcü olduğunu söyleyebilirim. Yine bu bizim şu anda incelediğimiz notebook üzerinde dostlar bulunuyor. Şu anda 40 FPS, 41 FPS gibi değerleri görebiliyorum. 30'un altına düştüğümü ben görmedim. Ama ileride birazcık düşeceğimizi düşünüyorum. FPS değerleri ultra grafik ayarı ve 1080 piksel çözünürlükte bu değerler oldukça iyi. Şu 39 FPS, 38 FPS gibi değerleri gördüm. Şuradan bir çıkalım istiyorum. Aynen. Sadece tek bir oyun testi yapacağım dostlar. Çünkü hemen hemen bütün testlerimi bu Battlefield 1 oyununda aynı haritada yaptığım için sizin için de referans bir test olduğunu söyleyebilirim. Evet, 40 FPS gibi değerleri sabit olarak görebiliyorum. Bir de ayarlarımızı ortaya çekelim bakalım ne olacak. Grafik ayarımızı şöyle ortaya aldığımız zamansa, bu arada arkadan gelen sesi duyuyorsunuz. Çok şiddetli bir ses yok. Bir oyuncu notebook için orta seviyede bir ses şiddetinin olduğunu söyleyebilirim. Şöyle biraz bir geriye gelelim dostlar. Ve şu anda aynen 1080 piksel ve 60 FPS'lik sabit bir değeri görebiliyorum. Battlefield 1'de normal grafik ayarlarında 1080 piksel çözünürlük ile. Ve notebook üzerinde GTX 1050 bulunuyor ama bu GTX 1050'de ekran kartımızın tam 4 GB'lık da VRAM'i bulunuyor dostlar. Şuradan çıkabilir miyim? Çıktım. Şunları bir haklar isem rahatlayacağım. Aa, bunlar beni burada mahvedecek ya. Hadi hadi doldur doldur doldur. Evet dostlar, notebook'umuzun oyun testi de bu şekilde. Battlefield 1'de ultra grafik ayarlarında 40 FPS sabit bir değer aldık bu haritada dostlar. Ve ayarlarımızı medium'a yani ortaya çektiğimiz zamansa bu FPS değerimiz sizin de görmüş olduğunuz gibi 70'lere bile çıkıyor. 60'larda geziyor. Gayet güzel bir sonuç aldığımızı söyleyebiliriz. Ve cihazımızın da ayrıyetten GTX 1050'de 4 GB'lık ve VRAM'imizin olduğunu ekleyelim. Şimdi gelin videomuzu yavaş yavaş sonuçlandırmaya geçelim. Evet, en nihayetinde Apache Pro ile oyunumuzu oynadık. Bize neler sunabilir bunlara bakma imkanımız oldu ve oyun performansı olarak GTX 1050'nin bize sunabildiklerini Apache Pro kullanıcısına rahatlıkla sunabiliyor. Ama burada en önemli bir diğer nokta ise MSI bu sistemi yapmış ama alın size GTX 1050. İşte oradan kısayım, buradan kısayım, şuradan kısayım yok. Adamlar GTX 1050'yi koymuş ve cihazı doldurmuşlar. RGB'den tutun, SteelSeries'in imzasından tutun da işte ses sistemine kadar, ekranına kadar birçok özelliği ve kasasının metal olmasına kadar burada aslında GTX 1050 kalbinde barındıran çok premium bir oyuncu notebook'u bulunuyor ve gerçekten de çok keyifli. Özellikle cihazı kullandığınız zaman cihazda bulunan Cooler Boost teknolojisi sayesinde dostlar cihaz yani oyunlarda bile bir notebook olmasına rağmen çok güzel sıcaklık değerlerini bize sunduğunu görebildik ve burada işlemcimiz ile ekran kartımız iki farklı fan ile toplamda 6 tane ısı borusuyla rahatlıkla dışarı tahliye edilebiliyor bu sıcak hava ve sistemin ısısı oldukça güzel bir düzeydeydi oyunlarda. Ve cihazda atıyorum klavyedesiniz ve oyun oynuyorsunuz. Burada WASD tuşlarının hissedebilir sıcaklığı dostlar hani 32 dereceyi geçmiyordu ve elinizi bir terletme, elinizdeki bir sıcaklık, elinizi bayması gibi sorun yoktu ve cihazın bize sunmuş oldukları performansı gerçekten de çok keyifliydi ve sisteme gönül rahatlığıyla tavsiye eder ödülünü verebilirim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.